Ekranları başında bizleri takip eden aziz vatandaşlarımıza en iyi dileklerimi sunuyorum. Bu vesileyle basın toplantımıza hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensupları, Milliyetçi Hareket Partisi Merkez Yönetim Kurulu ve Merkez Disiplin Kurulu ortak toplantısı, bahse konu kurulların üyesi olan değerli dava arkadaşlarımızın iştirak ve iradeleriyle bugün gerçekleştirilmiştir. Gündemdeki sıcak konu başlıkları kapsamlı olarak görüşülmüştür. Bir yanda Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda müzakere edilen ve son aşamaya gelen iki bin yirmi iki yılı Merkez Yönetim Bütçe Kanun Teklifi, diğer yandan da partimizin siyasi çalışmaları ele alınmıştır. Bunların yanın, yanı sıra Covid on dokuz salgınıyla ilgili mücadele başta olmak üzere ekonomik temeli olmayan, bütünüyle spekülasyona dayalı döviz fiyatı artışları ile birlikte faiz ve enflasyondaki son gelişmeler de değerlendirilmiştir. Ayrıca otuz Ekim iki bin yirmi bir tarihinden itibaren başlayan Adım Adım iki bin yirmi üç İl İl Anadolu temasıyla yaygınlaşan siyasi faaliyetlerimiz şu ana kadar elli beş ilimizde hayırlı ve verimli sonuçlara tezahür etmiştir. Yurdumuzun dört bir yanında vatandaşlarımızla yüz yüze temas ve diyaloğun kararlılıkla sürdürülmesi hususunda görüş birliği sağlanmıştır. Önümüzdeki hafta sonu yapacağımız çalışmalarla üstelik bir ay bile dolmadan toplam yetmiş ilimizde Milliyetçi Hareket Partisi'nin samimi mesajlarını, insanımıza duyduğu eşsiz muhabbetini, sahip olduğu yüksek hedeflerini inanç ve gönül enginliğiyle taşımız, taşımış olacağımız herkesçe bilinmelidir. Bu çalışmalarda emeği geçen her arkadaşıma teşekkür ediyorum. Tarih ve millet huzurunda yeni bir ahlak ve vicdan imtihanıyla sınandığımız, haysiyetimize ve hücrelerimize kadar nüfuz etmiş dava ve vatan sevgisinin gereğini bir hakkın yerine getirmekle sorumlu olduğumuz çetrefilli bir dönemin içindeyiz. Bu dönemde her zamankinden daha fazla dikkatli, dirayetli, dengeli, hazırlıklı, uyanık, ihtiyatlı, sabırlı ve şuurlu bir duruşa ihtiyaç duyulduğu yalın ve yakın bir gerçek olarak karşımızdadır.
Türkiye'yi karıştırmak, karanlığa çekmek ve kaosa sürüklemek maksadıyla fırsat kollayan, eylem zemini yoklayan, işgal bahanesi arayan, çevrelerin proaktif tahrikleri sahneye ve sokağa tutunmak için tetikte beklemektedir. Bunların hüviyetlerini milletimiz tarafından malumdur. Bu tahrik sürecinin öncüsü ve önde gideni Cumhuriyet Halk Partisi ve Halkın Demokrasi Partisi başta olmak üzere Zillet İttifakı'nın hastalıklı paydaşlarıdır. İlave olarak bazı sivil toplum kuruluşları, bir kısım satılmış aydın, bir avuç devşirilmiş akademisyen, üç beş kiralık kalem ve onların sponsoru olan Türkiye düşmanlarıdır. Özellikle döviz kurundaki temelsiz ve ekonomik gerekçelerle bağdaşmayan dalgalanmaları sokak diliyle yorumlayıp siyasi tepkiyle buluşturmak isteyenler azgınlaşmıştır. Bu suretle toplumsal huzursuzluğu kamçılayarak anarşinin değirmenine su taşımayı hedefleyen odakların ateşle oynadıkları abartılı ve afaki bir tespit sayılmamalıdır. Böylesi bir yanlışın kim ya da kimler faili ise halkı kin ve düşmanlığa sevk eden onlardır. Aynı zamanda sokakların terörizme teslimini alçakça düşleyen sefiller ve serserilerdir. Ülkemizin bugünkü gerçek meselesi ekonomiyi çoktan aşmıştır. Kaldı ki varoluş, yok oluş noktasında düğümlenmiştir. Türkiye ekonomisinin malum bazı yapısal zaaf ve açmazları varsa da bunlar dövizdeki tırmanışın bahanesi değildir, olamayacaktır. Tehdit saçan gelişmeler karşısında devlet milletiyle kenetlenmiş, milli duruş iç ve dış komploya karşı direnç ve dik duruş göstermiş, göstermeye de devam edecektir. Ekonomik darbecilere, canlı döviz bombalarına, faiz, rant ve çıkar lobilerine sonu cefada olsa, sefada olsa eyvallah etmeyeceğiz, etmeyeceğiz. Biz döviz kuyruğuyla kurulmadık, bu yolla da devrilmeyeceğiz. Finans oligarşisinin çürük azı dişlerini teker teker söker, sahiplerinin avucuna bırakmayı da hamdolsun biliriz. Türkiye'yi küstahça hizaya getirmek için tertip içine girenler, Irak ve Suriye'nin kuzeyinde, Libya'da, Karabağ'da, Mavi Vatan'da ve terörle mücadelede elde edilen kazanımlardan taviz vermemizi dayatıp tarihin gerisine düşmemizi gözlemektedir.
Buna sessiz ve seyirci kalmamız hayatın ve fikriyatımızın doğasına tamamıyla aykırıdır. Biz milletimizin yanındayız, devletimizin arkasındayız. Döviz piyasasındaki olağan dışı istikrarsızlıklar üzerinden Türkiye'yi düşürmeye projelendiren köksüz bir siyaset anlayışı maalesef gemi azıya almıştır. Kur, faiz, fiyatlar genel düzeyindeki dengesizlikleri ülkemize karşı silah gibi kullanan sorumsuz ve şuursuz muhalefet partileri bir kaşık suda fırtına koparmak suretiyle siyasi ikbal arayışlarına kilitlenerek tarihi bir hatanın içine sürüklenmişlerdir. Covid on dokuz salgını küresel ekonominin dengesini, küresel ticaretin işleyişini, makroekonomik parametrelerin istikrarını, ülkeler arası ilişkilerin insicamını ciddi ölçülerde sarsmış, hatta sakatlamıştır. Türkiye bu türbülanstan en az hasarla çıkmayı başarmış bir ülke olarak sivrilmiş, öne çıkmıştır. Bu hakikati inkar etmek eğer cahillik değilse kesinlikle art niyetliliktir. Ekonomik büyümedeki göz kamaştırıcı artış, ihracat performansındaki rekor düzeyindeki yükseliş, sanayi üretimindeki dikkat çekici tırmanış, ülkemizin salgından kaynaklı tehlikeli girdabından daha da güçlenerek kurtulduğuna işarettir. Döviz kurlarındaki iniş çıkışları siyasi istismar konusu haline getirip, adeta Türkiye'nin iflasını ilan ettiği iddia ifade eden mayası bozuk bir zihniyetin varlığı, rezaletin devlet ve millet karşıtlığının somut örneğidir. Bu kapsamda Cumhuriyet Halk Partisi fırsatçıdır, faziletsizdir. Türk siyasetinin ayıplı yüzü, utanç vesikası, riyakarlık numunesidir. Erken seçimden başka söylediği, hatta söyleyeceği bir şeyi bulunmayan Zillet İttifakı'nın ana ve yan ortakları Türkiye aleyhine planlı, pişkin, tahripkar ve dış destekli mütecaviz bir hareketlenme içindedir. Türk milleti bu iğrenç ve ilkel gelişmeleri yakından izlemekte, lazım gelen demokratik notlarını hassasiyetle almaktadır. Dövizin fiyatı serbest piyasa şartlarında oluşurken, Zillet İttifakı'nın etiket fiyatı da yabancı başkentlerde belirlenmiştir. C H P Genel Başkanı'nın helalleşme çağrısına terörist elebaşlarının özerklik ve öz yönetimi kabul edilmesi, Kürt kimliğinin ve dilinin tanınması şartıyla tamam demeleri hain bir pazarlığın sütre gerisinde devam ettiğine bariz kanıt ve karine teşkil etmiştir.
Terörist Demirtaş'ın Kılıçdaroğlu'nun helalleşme pasını alarak iç barış açısından önemseyip desteklediğini beyan etmesi, kimin kimlerle ilişki halinde olduğunu tek kelimeyle belgelemiştir. Maalesef terörizmin zillet ittifakının üst aklı haline gelmiştir. Özellikle H D P'nin ikizi Cumhuriyet Halk Partisi'nin var olan siyasi iradesi bir tarafta terörist Demirtaş'a, diğer tarafta da P K K'ya eşit paylar halinde bölüştürülmüştür. Bu acı verici tablonun gizlenecek, saklanacak, örtbas edecek bir yanı kalmamıştır. Öyle bir vahim aşamaya gelinmiştir ki terörist Demirtaş'ın sabah saatlerinde cezaevinden yayınladığı karanlık talimatlar akşamına Kılıçdaroğlu tarafından heyecanla telaffuz edilerek siyasi bir program haline dönüştürülmüştür. Bir terörist, bir suçlu, bir bölücü, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu'nu alenen yönetmeye, yön vermeye ve ona akıl hocalığı yapmaya başlamıştır. Terörist Demirtaş'ın yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir tarihinde mecliste grubu bulunan partilerin başkanlarını ortak bir basın toplantısıyla hükümeti istifaya çağırmalarını, dahası yedi bölgede ortak miting yaparak derhal seçim istemelerini dayatması günün sonunda Kılıçdaroğlu tarafından benimsenmiş ve kabullenilmiştir. Cumhuriyet tarihinde böyle bir eziklik ve erdemsizlik hiç görülmemiştir. Kılıçdaroğlu'nun yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir tarihinde partisinin olağanüstü Merkez Yönetim Kurulu toplantısından sonra yaptığı kokuşmuş açıklamaların referansı H D P'dir. Terörist Demirtaş'tır, P K K örgütüdür. Ekonomik sorunları bahane göstererek haydi meydan diyen dört Aralık günü Mersin'de ilk mitingi yapacaklarını duyuran Kılıçdaroğlu teröristleri hararetle selamlamıştır. Onların dikte ettiği ne varsa sahiplenerek sahaya inmeye karar vermiştir. Nitekim Türkiye'nin kaosa sürüklendiğini iddia eden müfteri Kılıçdaroğlu asıl konusu, kaosu kendi içinde, kendi ittifakında, kendi vicdanında, kendi partisinde yaşadığını görmeyecek kadar körleşmiştir. Bize dilini yutmuş küçük ortak diyen Kılıçdaroğlu'nun ağzı teröristlerin günahkar ağzıdır. Aynı anda akıl hatırlatması yapması ise tamamıyla mantık kazası, makuliyet krizidir. Aklı tutuk, ahlakı uçuk, ar damarı çatlak siyaset köhneliği bellidir.
Bu şahsın kimin diline sözcülük, kiminlerin aklına refakatçilik yaptığı her şeyiyle belirgindir. Değerli dava arkadaşlarım, sayın basın mensupları, kararlılıkla ve ikazla hatırlatmak, hatırlatırım ki Türkiye döviz sabotajlarına yenilmeyecektir. Türkiye küresel sermaye çetelerine, terör örgütlerine pes etmeyecektir. Türkiye faiz lobisine, lobisine eğilmeyecektir. Türkiye hayat pahalılığına boyun eğmeyecektir. Türkiye zilletin uçurumuna asla çekilemeyecektir. Cumhur İttifakı alayını birden göğüslemeye, Türk milletinin bağımsızlık onurunu yere düşürmemeye yeminlidir. İçinde bulunduğumuz riskli süreç, siyasi ve ekonomik beka mücadelesinin kahramanca vatan ve millet sevdasıyla icrasını şart koşmaktadır. Sokaklara inerek hükümeti istifa ettirmeye, terörizmin ve yabancı güçlerin tetikçiliğine soyunarak ülkemizi felaket dolu bir mecraya taşımak isteyenlere asla izin, asla icazet verilmeyecektir. Demokrasi sokakta değil milletimizin iradesindedir, sandığın içindedir. Yasa dışı sol ve marjinal grupları sokağa sürüp milletimizin duyarlılıklarını ve sabrını test etmeyi aklından geçirenler bu gafil tezgahın, bu lekeli kumpasın sonuçlarına ağır şekilde katlanacaklardır. Türkiye sokakta bulunmamış, sokak meraklısı Zillet İttifakı'na bırakılmayacaktır. C H P Genel Başkanı nereye giderse gitsin, milli nefesimiz nef- ensesinde olacaktır. Darbe teşebbüsüyle yapamadıklarını dövizle başaramayacaklardır. Kılıçdaroğlu ve terörist yandaşlarının erken seçim ezberleri ise sonuçsuzdur. Cumhurbaşkanı ve yirmi sekizinci dönem milletvekili genel seçimleri iki bin yirmi üç yılının Haziran ayında yapılacak, mandacılarla, vesayetçilerle, stokçularla, hainlerle, millete tepeden bakan kimsizliklerle hesaplaşma bu tarihte olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle partimizin kurucu genel başkanı başbuğumuz Alparslan Türkeş'i doğumunun yüz dördüncü yıl dönümünde hürmetle, rahmetle, şükranla anıyor, emanetinin emin ellerde olduğunu bugünkü toplantı sonucu itibariyle bir kez daha vurguluyorum. Aziz milletimize en içten hürmetlerimi sunuyor, yarınların huzur, zenginlik, refah, birlik, dirlik ve umut dolu olacağını üstüne basa basa ifade ediyorum. Karamsarlara itibarımız yoktur.
Kötümserlere inancımız yoktur. Erken seçim diyenlere ihtiyacımız yoktur. Türkiye üzerinde hesabı olanlarla hesabımız ise çok çetin olacaktır. Güven krizi yaratmak için el ovuşturanlar, kendi kazdıkları kuyuya düşmekten kurtulamayacaklardır. Cumhur İttifakı birdir, beraberdir, imanla, inançla, yüreklice vatana, millete, demokrasiye ve milli ekonomiye sahip çıkacaktır. Basın toplantımızın sonunda hepinizi tekraren saygılarımla selamlıyor, hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, Cenab-ı Allah'a emanet olun. Peki, çok teşekkür ediyorum efendim. Buyurun efendim. Buyurun efendim.
Mahir Kılıç, Habertürk Televizyonu. Konuşmanızda kısmen değindiniz efendim ama bu miting e, olayına. Geçtiğimiz hafta İYİ Parti lideri Meral Akşener Denizli'de bir miting yaptı. Dün de Sayın Kılıçdaroğlu Mersin'de e, start vereceğini ifade etti. Bir erken seçim mitingi olarak da yorumlanıyor bunlar. Siz bu e, miting hamlesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de Altı Muhalefet Partisi efendim güçlendirilmiş parlamenter sistem için bir süredir toplantı yapıyorlardı. Bu defa muhalefet partileri ekonomiyi görüşmek için bir araya gelecek. İlk toplantıda bugün on yedi otuzda. Bu e, iki durum nasıl değerlendiriyorsunuz efendim?
Dostluklarını, kaynaşmalarını devam etmelerinde yarar var. Görüşmede zarar yok. Herkes her yerde görüşebilir. Seç, mitinglerle seçime doğru gitmek istiyorlar ise, geçmişte Milliyetçi Hareket Partisi'nin dokuz bölde, bölgede anlamlı mitingleriyle Türkiye'de halkla buluşmuştur. Ama seçim için değil, milletin huzuru için. Sağ olun efendim. Başka var mı? Peki, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim.